Ünlü komedyen Cem Yılmaz'ın evinde bodrum katındaki elektrik panosundan yangın çıktı. Olay yerine giden itfaiye ekipleri tarafından kısa sürede kontrol altına alınan yangın hakkında konuşan Yılmaz, evde kimse yok. Sağ olsunlar itfaiye söndürdü, dedi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Ünlü komedyen Cem Yılmaz'ın Beşiktaş Levent'teki evinin bodrum katında bulunan jeneratör odasındaki elektrik panosunda yangın çıktı. Yılmaz, yangın tüpüyle müdahale ederken, olay yerine itfaiye ekipleri sevk edildi. İtfaiye ekipleri kısa sürede yangını kontrol altına aldı. Cem Yılmaz basın mensuplarına, ben evdeydim zaten. Jeneratörde yangın çıkmış. İtfaiyeyi aradık. İtfaiye geldi. Söndürdü. Sağ olsunlar. Evde şu anda kimse yok, dedi. Son olarak Twitter'dan da açıklama Yılmaz şunları söyledi: evimde, bahçedeki jeneratörde elektrik kontağından yangın çıktı. Sağ olsun itfaiye çabucak geldi söndürdü. Herhangi bir büyük hasar vesaire yok, soranlara teşekkür ederim, gayet iyiyim. Geçmiş olsun dilekleriniz ve esprileriniz için teşekkür ederim. İtfaiye yüz on ünlü şovmene geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.